Öncelikle yoklama yaptırıyorum.
Kemal Selim Karakaş, Gülay Engin, Şamil Keser, Coşkun Molla Salihoğlu, Muhammed Emin Filiz, Hayri Güneş, Cüneyt Özdemir, Çiğdem Seçil Abanalı Yılmaz, Çağrı Gökdeniz Tostçuoğlu, Figen Akın, Burhan Enes İzli, Selin İpek Kef, Uğur Baysal, Sefai Sarıbaş, Umur Yücel, Betül Bozbulut, Mehmet Ali Gözler, Necmi Balık, Egemen Kemik, Ufuk Kasap, Aykut Oktay Ulu, Hüseyin Manav, Kenan Dursuz, Turgay Kabakçı, Evren Ayvaz.
Burada.
Evet, çoğunluğumuz vardır. Kasım ayı toplantı döneminin birinci birleşimini açıyorum. Değerli arkadaşlar, gündeme geçmeden evvel kısa bir süre önce genç yaşta aramızdan ayrılması ile hepimizi derinden üzen değerli çalışma arkadaşımız, meclis üyesi arkadaşımız Sayın Harun Özekin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Kendisine tekrardan Allah'tan rahmet diliyor, ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyorum. Ruhu şad olsun. Yeni meclis üyemiz Sayın Mehmet Ali Gözler'e de hoş geldiniz diyor ve hayırlı olsun diyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gündemimizin birinci maddesi meclis üyemiz Sayın Harun Özek'in vefatı dolayısıyla boşalan Plan Bütçe Komisyonu'na Belediye Kanunu'nun 24. maddesi gereğince kalan süreyi tamamlamak üzere CHP grubundan bir kişinin seçilmesi gerekmektedir. Adayınızı grup olarak bildirirseniz oylamaya geçeceğiz.
Şamil Keser.
Oylama açık usulde yapılacaktır. Plan Bütçe Komisyonu'na Şamil Keser'i kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi Muhtelif İşler ve Trafik Komisyonu'na Belediye Kanunu'nun 24. maddesi gereğince kalan süreyi tamamlamak üzere CHP grubundan bir kişinin seçilmesi gerekmektedir. Adayınızı bildirmenizi rica ediyorum. Oylama açık usulde yapılacaktır.
Çağrı Gökdeniz Tostçuoğlu Başkan.
Evet. Çağrı Gökdeniz Tostçuoğlu'nu aday olarak gösterdiniz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yeni görev alan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Gündemimizin üçüncü maddesindeki talebi okutuyorum.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na 12.09.2025 33.015 sayılı resmi gazetede yayınlanan belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalle idareler birlikleri norm kadro ilke standartlarına dair değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik gereği değişiklik gerektiren boş bir adet bir dereceli Kültür ve Sosyal İşler Müdürü kadrosunun boş bir adet bir dereceli Kültür, Sanat ve Sosyal İşler Müdürü kadrosu olarak değiştirilmesi hususunda 5393 sayılı Belediye Kanunu 18D maddesi gereğince gerekli kararın alınmasını arz ederim.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yoktur. Okunan bu talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesindeki talebi okutuyorum.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na belediye ve bağlı kuruluşlar ile mahalle idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin 11. maddesi gereğince değişiklik gereken boş bir adet 3 dereceli tekniker kadrosunun bir adet 5 dereceli tekniker kadrosu olarak değiştirilmesi hususunda 5393 sayılı Belediye Kanunu 18 L maddesi gereğince gerekli kararın alınmasını arz ederim.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yoktur. Okunan bu talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemimizin 5. maddesinde yer alan 2026 yılı bütçesinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevki gerekmekte olup bu maddenin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 6. maddesinde yer alan talebin Muhtelif İşler ve Trafik Komisyonu'na sevki gerekmekte olup bu maddenin Muhtelif İşler ve Trafik Komisyonu'na havalesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 7. maddesinden 16. maddeye kadar olan maddelerin 16'da dahil olmak üzere İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na sevki gerekmekte olup bu maddelerin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 17. maddesindeki komisyon raporunu okutuyorum.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na, belediyemizin 2006 yılında uygulayacağı gelir tarifeleri görüşülerek ekli listedeki tarifin uygulanmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Ayrıca toptancı hal işyeri ve taşınmazlara ait artış oranı bir önceki kira yılında tüketici fiyat endeksindeki 12 aylık ortalamalara göre her ay açıklanan kira artış oranında yapılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Arz ederiz.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, meclis üyelerimiz, Plan Bütçe Komisyonu olarak uygun ve düzgün bir uygun çalışma yaptık. Yeniden değerleme oranını geçmemeye çalıştık. Halkın da bu konuda çok etkilenmemesi için yaklaşık %15 ile %25 arasında gerçekten makul bir oranda hepimiz oy birliğiyle bir uzlaşmayla uygun bir zam olduğunu düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Ben de Plan Bütçe Komisyonu'nda yer alan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi vatandaşımız da sıkıntıya sokmayacak belediyemizin gelir ücret tarifelerine zam konusunda %15 ile %25 veya 30 arasında bir ortak mutabakatla bir karar almışsınız. Teşekkür ediyorum. Bu konuda başka görüş bildirmek isteyen yoksa okunan bu raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 18. maddesindeki komisyon raporunu okutuyorum.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na, Belediye Meclisi'nin 07.01.2020 tarih ve 2020 Taksim 15 sayılı kararı ile yürürlükte olan Bilgi İşlem Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliğini iptal edilerek yeniden hazırlanan yönetmeliğin kabulü komisyonumuzca uygun bulunmuştur. Arz ederiz.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Okunan bu raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 19. maddesindeki komisyon raporunu okutuyorum.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na İlimiz Merkez İlçe Aladağ Mahallesi 820 ada 11 parsel nolu taşınmazın bitişinde ayrık nizam 4 katlı A4 konut alanında kalan ancak askeri parsel ölçülerini sağlamadığı için müstakil yapılaşmaya elverişli olmayan ekli folyada A ve B ile gösterilen yoldan ihdas kısmının 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 17 maddesi gereğince adı geçen parsel malikine satışının yapılması, iş ve işlemleri yürütmek üzere belediye başkanı ve belediye encümene yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Arz ederiz.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Okunan bu raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 20. maddesindeki komisyon raporunu okutuyorum.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na İlimiz Merkez İlçe Kemerköprü Mahallesi 727 ada 204, 205, 206, 207, 208, 250 ve 254 parsel nolu taşınmazların bitişinde ticaret artı ayrık nizam 4 katlı A4 konut alanında kalan ancak askeri parsel ölçülerini sağlamadığı için müstakil yapılaşmaya elverişli olmayan ekli folyede A ile gösterilen yoldan ihdas kısmının 3004 sayılı İmar Kanunu'nun 17 maddesi gereğince adı geçen parsel maliklere satışının yapılması, iş ve işlemleri yürütmek üzere belediye başkanı ve belediye encümene yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Arz ederiz.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Okunan bu raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 21. maddesindeki komisyon raporunu okutuyorum.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na İlimiz Merkez İlçe Kemerköprü Mahallesi 518 ada 14 parsel nolu taşınmazın bitişinde ticaret artı ayrık nizam 4 katlı A4 konut alanında kalan ancak askeri parsel ölçülerini sağlamadığı için müstakil yapılaşmaya elverişli olmayan ekli folyada A ile gösterilen yoldan ihdas kısmının 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 17 maddesi gereğince adı geçen parsel maliklerine satışının yapılması, iş ve işlemleri yürütmek üzere belediye başkanı ve belediye encümene yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Arz ederiz.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Okunan bu raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 22. maddesi, gündemimizin bu maddesi meclis üyemiz Sayın Egemen Kemik'i ilgilendirdiğinden Belediye Kanunu'nun 27. maddesine göre bu görüşmeye katılmaması gerekmektedir. Gündemimizin 22. maddesindeki komisyon raporunu okutuyorum.
Belediye Meclis Başkanlığı'na ilimiz Merkez İlçe Cumhuriyet Mahallesi 1108 ada 8 parsel not taşınmazın bitişinde ticaret artı ayrı nizam 4 katlı A4 konut alanında kalan ancak askeri parsel ölçülerini sağlamadığı için müstakil yapılaşmaya elverişli olmayan ekli folyada A1 ile gösterilen yoldan ihdas kısmının 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 17 maddesi gereğince adı geçen parsel malikine satışının yapılması, iş ve işlemleri yürütmek üzere Belediye Başkanı ve Belediye Encümeni'ne yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Arz ederiz.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Okunan bu raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 23. maddesindeki komisyon raporunu okutuyorum.
Belediye Meclis Başkanlığı'na Güzelcehisar Köyü, Tapu'da 128 ada 4 parsel nolu taşınmazın bitişiğindeki ekli folyada A ve B ile gösterilen kısmın yoldan ihdası ve belediyemiz adına tescili ile ilgili olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan görüş alınması, görüş doğrultusunda işlem tesis edilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Arz ederiz.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Okunan bu raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 24. maddesindeki komisyon raporunu okutuyorum.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na Belediye Meclisi'nin 01.08.2018, 02.11.2018 ve 07.01.2019 tarihli kararları ile onaylanarak yürürlüğe giren 1/1 ölçekli revizyon ve imar hükümlerine ilişkin plan notu değişiklik önerileri komisyonumuzca incelenmiş olup kapsamlı bir çalışma gerektirdiğinden tamamlanamamıştır. Konunun incelenmesi ve sonuca bağlanabilmesi için komisyonumuza bir aylık bir ek süre verilmesini arz ederiz.
Evet, bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Okunan bu raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündemimizde görüşülecek başka konu bulunmadığından Kasım ayı birinci oturumunu kapatıyoruz. Bugünkü gündemimizin 5. maddesinde bulunan 2026 mali yılı analitik bütçesinin ve performans programının Kasım ayı içerisinde karara bağlanması gerektiğinden Plan ve Bütçe Komisyonu'na bütçeyi ve performans programını incelemek ve raporu hazırlamak için 5 iş günü süre verilmesini, bütçeyi görüşmek üzere gelecek toplantının 24 Kasım 2025 saat 16'da yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
24 Kasım başkanım.
Evet, 24 Kasım saat 16'da bütçemizi görüşeceğiz. Evet, teşekkür ediyoruz.
Normalde 5 iş yok mu başkanım?
Hayır, o komisyonlar 5 iş günü. Hani komisyonlara sevk ettik ya, plan bütçeden bize 5 iş gününde gelecek.
Rapor incelemesi.
O komisyondan gelen rapor doğrultusunda da biz 20 gün içerisinde mecliste bütçemizi görüşeceğiz. Dolayısıyla biz de 24 Ocağı uygun bulduk. 24 Kasım uygun bulduk. Evet. Başka?
Kapatacağız başkanım.
Yani bu konuda başka görüş bildirmek isteyen var mı dedim.
Hüseyin Bey söz istiyor galiba başkanım.
Yok.
Başkanım bir gündem dışı söz istiyorum ama müsaadeniz var mı?
Buyurun.
Çok şeyle kamerada da çok istemiyorum ama.
O zaman basın mensuplarını çıkar.
Yok yok, kalsınlar ama çekmeden lütfen. Benimki bir öneri sadece. Biliyorsunuz sizin önderliğinizde şehir içinde bazı trafik düzenlemeleri yapıldı. Benim sürekli kullandığım ve insanların şehir içindekilerin kullandığı güzergahta bir değişiklik talebi var bize de gelen. Şöyle bir şey, biliyorsunuz o Badeş'in önünden yukarıya çıkınca trafik biraz rahatladı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi özel idarenin oradan, Kemal Köprü'den yukarı sokaktan geliyor, tam muhtarlığın oradan birisi aşağıya 155. Caddeden devam ediyor, 10 sokaktan devam ediyor. İkisi aynı yere gidiyorlar. Ama 155. Caddeden şeyin yanından yukarı çıkanlar, Badeş'in yanından yukarı çıkanların tekrar şehir içine dönmeleri çok zor oluyor. Mesela şeyden aşağı inseler, Bilginler Beton'un oradan aşağı inseler ters yol oluyor. Öbür türlü daha şeyden dolaşmaları lazım. Burada özellikle Kavan Sokağı'nın bir kısmını belki ya da en azından bu Bilginler Beton'un önünden yukarı çıkan yolu aşağıya iniş yapsak çok daha mantıklı olur, çok daha kolay olur diye düşünüyorum. Bu konuda vatandaşın
Ya olabilir. Onun üzerine bir daha çalışalım. Yani böyle bir...
söylemini size iletiyorum. Başka bir şey yok.
Yok teşekkür ederiz.
İkisi de aynı yere gidiyor, bir anlamı yok yani.
Ulaştırma bölümüyle bir bu konuda bir çalışma yapmalarını söyleyeyim. Oradaki arkadaşlar daha önce de böyle bir çalışmayı yaptılar. Mesela sizin dediğiniz ısıtmayanı Üst sokaktan gelen yeri direkt Kavak Sokak'tan doğru direkt bizim o Madeş'in üstündeki şadırvana doğru bir düşünüyorlardı.
Evet.
Bir kesimde bir de öneri şeydi işte o eski Somaklı fırının arasındaki tersine çevirebilir miyiz?
Aslında tersine çevirmek. Aynen.
Yani yukarı gidiş değil de aşağı iniş yapabilir miyiz diye. Onun üzerinde bir çalışma yapalım istiyorum.
Çünkü hakikaten ciddi anlamda sıkıntı oluyor başkanım. Ya şeyden dolaşacak, Kırktepe'ye dolaşacak, tekrar Kemal Köprü'ye veya işte Bülent Ecevit Bulvarı'na girmek isteyen ya da İmam Hatip'e
Evet. Evet.
Yukarıda İmam Hatip'te Atatürk Okulu orada
çıkıp Atatürk Okulu'ndan aşağı inecek. Yani çok uzak mesela.
Başkanım,
Teşekkür ederim.
şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yani böyle bir yasal yetkimiz var mı bilmiyorum ama mesela sabah 8-9, akşam 5-6 arasında kavşaklara, ağır tonajlı araçların işte okula gidiş geliş saatlerinde ya da hani başka uygulayan belediyeler var mı bilmiyorum, araştırmadım, aklıma geldiği için söylüyorum. Hani 8-9'da mesela şimdi bizim çevre yolumuzda olmadığı için herkes oradan dönüyor. Şimdi 8-9 bir de akıllı kavşak yeni artık uygulamaya geçeceğiz. Acaba böyle bir hakkımız var mı?
Şöyle bir şey, yani tabii belediye olarak bizim şehir merkezindeki trafikle ilgili pek fazla yetkimiz yok yani akşam.
Yok, evet ama hani
Ama İl Trafik Komisyonu'na Bartın Belediyesi olarak böyle bir öneriyi getirelim. Yani en azından okul saatleri arası 8-9 ve akşam da saat 5 ile 7 arası diyelim.
yani 5 mesela. Mesela gibi yani.
Ağır tonajlı kamyonların girmemesi konusunda bir eğer İl Trafik Komisyonu'ndan karar çıkarabilirsek biz de uygularız ve ona göre de levhalarımızı yeniden güncelleriz, asarız yani.
Tabii.
Aslında
Karabük'ten gelen adam nasıl bilecek? Mesela Karabük'ten bir ağır vasıta geliyor. Saat 5-6'da nerede onu nerede
Onu ilan edecek. Yani belki
işte onu bilemiyorum yani sonucunda
durduruyor?
Topal evi kullanıyorlar.
tabii bu bir öneri.
Topal evi kullanıyorlar. Buraya gel.
Yani bu bir öneri, bu öneri İl Trafik Komisyonu'nda belki tartışılır.
öneri hani
Ufuk Bey'in de dediği gibi mahsuru ne, avantajı ne?
en azından fikir olsun diye.
Hayır yani ilk defa geçen bir adamı o saatlerde oradan geçmediğini nasıl durduracaksın?
Bunu bakmak lazım.
Nerede bekleteceksin?
Yani onu belki terminalin orada falan böyle hani tam Kolcağız yolu ayrımına gelmeden bir uyarı levhasıyla şu saatler arasında şehir merkezine, yani belki diyorum yani ama sonuç.
Başkanım Karabük'ten gelenler, organize sanayiden çıkanlar genelde bu Kurtköy, Akçamescit arasını kullanıyorlar. Ya oradan Kozcağız Perşembe gidiyorlar ya terminalden çıkıyorlar.
Ya aslında yani o İstanbul, Ankara, Zonguldak karayolunun terminalin oradan direkt Karabük yoluyla bağlantısı yapılsa, dolayısıyla bunların hiçbirisi içeri gelmeyecek.
Mantıklı var. Tabii. Olacak.
Ne organize sanayiye giden, ne Karabük yoluna giden, ne Abdibaşı'ya giden.
Yani.
O yapılsa bir 6 kilometrelik bir hatmış orası. Karayolları Bölge Müdürlüğü'yle İl Koordinasyon Kurulu toplantısında da konuşuldu. İşte bir yapım ihale aşaması, yani projesi hazırmış ama yapım ihale aşamasının yatırım programına alınması gerekiyor diyor.
O yapılsa bence bu sorunun büyük oranda çözülür. Ama bu sefer de liman çıkacak. Limana giden kamyonlar girmeye çalışacak. Ama biz öneriyi bir yazalım.
Belki ben bir ihtimal yani çünkü
Hayır, biz öneriyi yazalım. İl Trafik Komisyonu'na Bartın Belediyesi olarak gönderelim. İl Trafik Komisyonu onu incelesin. Uygundur veya uygun değildir desin. Değerli arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Gündemimizde görüşülecek başka bir konu olmadığında Kasım ayının birinci birleşiminin birinci oturumunun kapatılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.